Herkese selam arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Yaman Seher'e aşkını itiraf edecek mi? Seher Yaman aşkı mı başlayacak? İkbal ve Zuhal'in yeni planı ne? Ozan Seher'in peşini bırakacak mı? Hepsini bu analiz videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle artık Yaman Seher'e aşkını söylesin de sevgili oldukları sahneleri görelim diyorsanız beğeni tuşuna basın, sayımızı görelim. Dizimizin yeni bölümünde Yaman ve Seher artık birbirlerine karşı daha yakınlar. Seher'in başına gelenler çiftimizi çok yakınlaştırdı. Yaman Seher'le yakınlaşmak için sürekli onunla vakit geçirmek isteyecek. Böylelikle yavaş yavaş birbirlerine aşık olduklarını itiraf edecekler. Zuhal ve İkbal de Seher ve Yaman'ın birlikte olmaması için yeni planlar yapıyor. Fakat onların bu planları Seher'e tekrar zarar verebilir. Bu yüzden hem Seher'in hem de Yaman'ın dikkatli olması gerekecek. Ozan ise Seher'in peşini bırakmayacak. Hastaneden çıkınca Ozan'ın yapacağı ilk iş yine Seher'e ulaşmak için planlar yapmak olacak. Peki sizce İkbal ve Zuhal neler planlıyor? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.